Niye almıyorsunuz ya?
Üçkağıtçı Rıza. Bu adamlar vere vere bu kadar mı avans verdiler?
Vallahi o kadar verdiler abi. Aşk olsun. Bana güvenmiyor musunuz Yunus Baba Şipşak?
Aa, sana güvenmeyeceğiz de kime güveneceğiz? Senin gibi dürüst,
Güvenilir, sözünün eri.
delikanlı bir adama güvenilmez mi?
Helal olsun. Beni çok iyi tanımışsınız demek ki.
Çok iyi tanıdık seni Rıza'cığım. Çok. Arayın bu alçağın.
Gel bakayım. Gel, gel be.
Arayın.
Gel buraya gel. Gel, gel. Çıkar, çıkar, çıkar. Çıkar.
Tu Allah belanı versin. Bu ne koku, burnumun direği kırıldı be.
Çıkar, çıkar, çıkar. Donunu çıkar. Çıkarın, donunu çıkar.
Çıkarın lan donunu.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Bu 500 milyon ne peki? Demek ki avansın yarısını da kendine.
Bir de utanmadan cebine saklamış paraları.
Mundar oldu paralar be.
Vallahi yanlışlıkla girmiş ya.
Allah korumuş. Gözüne de girebilirdi.
Şu paraları bana veresin. Benim avansımdır bunlar.
Huş! Siz aldınız mı payınızı? Bunlar bizim paralarımızdır. Abim Yunus bunu cebinden aldı be.
Ulan oynak balina. Nedir ulan senin derdin? Bu paralar benimdir ha.
Allah!